Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 11. sınıflar 1. dönem 1. Almanca yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Daha fazla örnek yazılı sorular için yazılayım.net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Yapamadığınız sorularınızı ise soryol.com adresimize gönderebilirsiniz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Sizlerin soruları daha iyi anlayabilmesi açısından her Almanca cümlenin yanına Türkçesini yazmış olduk arkadaşlar. Hani öğrenmeniz açısından ve soruları da cevaplı bir şekilde aktarmış olduk. Ekran görüntüsü vesaire aldığınızda daha düzenli durması için. Gelin beraber metnimizi okuyalım öncelikle. My name is Anna und ich studiere Medizin in München. Medizin tıp demektir ve benim ismim Anna ve ben Münih'te tıp okuyorum. Ich wohne nicht mehr bei meinen Eltern. Artık ailemin yanında yaşamadığından bahsediyor. Demek ki şehir dışında yaşıyormuş. Ich habe jetzt meine erste eigene Wohnung. Şimdi ilk kendi daireme sahibim. Yani kendi evine çıkmış bulunuyor. Die Wohnung ist klein, aber sehr gemütlich. Daire küçük ama çok rahat. Dairesinin özelliğinden bahsediyor. Sie hat nur zwei Zimmer. İki odası var. Ein Wohnzimmer, bir oturma odası. Und ein Schlafzimmer ve bir yatak odası bulunmakta. Es gibt auch eine kleine Küche und ein Badezimmer. Ayrıca küçük bir mutfak ve bir banyosu olduğundan bahsediyor. Die Wohnung hat leider keinen Balkon, aber sie ist sehr hell und liegt in der Nähe von der Universität. Dairenin maalesef balkonu yokmuş ama çok aydınlık ve üniversitenin yakınında bulunuyormuş. Das ist für mich sehr praktisch. Bu benim için çok pratik olduğundan bahsediyor. Çünkü üniversitesine çok yakın, üniversitesine yürüyerek de gidebilir demek ki. Sorularımıza geçelim. Wer ist Anna und was macht sie? Buradaki sorumuz diyor ki Anna kimdir ve ne yapıyor? Cevabımız ise Anna ist Studentin, öğrencidir. Und sie studiert Medizin in München. Münih'te tıp okuyor. Mit wem wohnt Anna zusammen? Anna kiminle birlikte yaşıyor? Cevap ise tek başına kaldığı için sie wohnt allein. O yalnız yaşıyor. Wie viele Zimmer hat ihre Wohnung? Wie viele zaten kaç adet anlamındadır. Yani kaç sorusu how many anlamındadır. Die Wohnung hat zwei Zimmer. İki tane odasının olduğundan bahsediyor.
Hat die Wohnung einen Balkon? Dairenin bir balkonu var mı? Hat'la sorduğumuz için yes ya da no ile cevap vereceğiz. Olmadığı için nein, die Wohnung hat keinen hiç anlamındadır. Balkon. Hiç balkonu yokmuş. Warum ist die Wohnung für sie praktisch? Daire onun için neden pratik diye soruyoruz. Neden pratik? Çünkü okula yakın. Sie ist praktisch, weil sie in der Nähe von der Universität liegt. Çünkü üniversitenin yakınında bulunuyor. Üniversitesine yakın ki ona çok pratik gelmiş oluyor. Türkçe'ye çevirmemizi istiyor. Anna studiert in Berlin. Anna Berlin'de okuyor. Die Wohnung ist groß und dunkel. Wohnung daire yani ev anlamındadır. Daire büyük ve karanlık. Sie wohnt jetzt allein. O şimdi yalnız yaşıyor. Allein zaten yalnız yaşaması anlamındaydı. Die Wohnung hat keine Küche. Dairenin bir mutfağı var. Sie findet die Wohnung nicht praktisch. O daireyi pratik bulmuyor. Nicht zaten hiç anlamındadır. Burada da arkadaşlar fiili verilen zamire göre çekimlememiz istenilmekte. İki cümlede kurmamız isteniliyor. Şimdi bu suchen fiilini öncelikle çekimleyelim. Ardından diğer sayfamızda da cümlelerimize devam edelim. Suchen aramak demektir. Du ile çekimlediğinde dust olacaktır. Wir ile suchen aynı şekilde kalacaktır. Ihre ise such şeklinde çekimlenmesi gerekiyor. Almanca'da bu çekimler oldukça önemli. O yüzden ona bir dikkat edin ve güzelce ona çalışın arkadaşlar. Ve diğer sayfamıza geldi sıra. Arkadaşlar öncelikle bizlerin bu videolara devam edebilmesi açısından kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bunları yapanlar da inşallah bu sınavından yüzü kaparlar diyerekten de duamızı edelim. Ve örnek cümlelerimizi kuralım. Burada suchen fiili aramak ama hani telefonla aramak değil de böyle bir şey bulmak anlamındadır. İşte aramak dedik dedik etme anlamında. Wir suchen eine neue Wohnung im Stadtzentrum. Biz şehir merkezinde yeni bir daire arıyoruz şeklinde cümlemizi oluşturabiliriz. Tabii bu cümleler size kalmış cümleler. Sizler de kendi cümlelerinizi yorumlar kısmında belli edin lütfen. Was suchst du hier in der Küche? Burada mutfakta ne arıyorsun diyerek başka bir sorumuzu soruyoruz. Devam edelim. Burada da kelimeleri Almanca'ya çevirmemiz isteniliyor. Yatak odası zaten metinden de anlayacağınız üzere das Schlafzimmer olacaktır. Banyo das Badezimmer, kira die Miete, mobilyalı möbliert, bahçe ise der Garten. Zaten İngilizce'de garden olduğu için ona çok benziyor.
Devam edelim. Yazma bölümümüz ile ve aynı zamanda bizlerin son bölümü. Gene aynı şekilde bu soruyu sizlere örnek olması açısından yazdık arkadaşlar. Hani sizler de kendinizi bu şekilde deneyimleyebilirsiniz. Ve hep dediğimiz gibi kendi yazdığınız cevaplarınızı da yorumlar kısmında belli edebilirsiniz. Şimdi bakalım önceki bir arkadaşınıza hayalinizdeki evi anlatan en az 8 cümlelik bir e-mail istemekte. Şimdi örnek e-mailimizi sizlerle okuyalım. Şimdi öncelikle konu yazacaksınız. Hayalimdeki daire, meine Traumwohnung. Ve tabii ki e-mail kurallarına da uymakta fayda var. Hallo Lena. Öncelikle kime yazacaksanız buraya onun ismini yazacaksınız. Merhaba Lena. Wie geht es dir? Nasılsın? Tabii ki ilk halini hatırını sorun ki hem buradaki 8 cümleyi de daha kolay bir şekilde aşmış olalım. Ich möchte dir von meiner Traumwohnung erzählen. Sana hayalimdeki daireden bahsetmek istiyorum. Sie liegt in einer ruhigen Straße, aber nicht weit vom Zentrum. O sakin bir caddede ama merkezden çok uzakta değil, merkeze yakın. Sie hat drei Zimmer, 3 odası varmış. Ein großes Wohnzimmer, büyük bir oturma odası. Ein gemütlich zwei <laughs> Schlafzimmer und ein Arbeitszimmer. Burada da 3 odası var dedik. Büyük bir oturma odası, rahat bir yatak odası ve bir çalışma odasından bahsediyoruz. Arbeit çalışmak demektir. Zimmer oda, birleştirdik çalışma odası. Die Küche ist modern und hat viel Platz zum Kochen. Mutfak modern ve yemek yapmak için çok yeri varmış. Am wichtigsten ist für mich ein großer Balkon mit vielen Pflanzen. Benim için en önemlisi ise çok sayıda bitkinin olduğu büyük bir balkon. Hayalimizdeki evden bahsediyoruz. Dort kann ich im Sommer mein Buch lesen und Kaffee trinken. Orada yazın kitabımı okuyabilir ve kahve içebilirim. Das wäre perfekt. Bu mükemmel olurdu. İşte sonuna da kim yazıyorsa onun adını yazaraktan da bu şekilde isminizi de yazarak arkadaşlar maili gönderebilirsiniz. Zaten bu tarz bir şey yazdığınızda hani nasılsın, ne yapıyorsun gibi cümlelerle beraber 8 cümleyi aşmak çok da zor değil arkadaşlar. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik. Hep dediğimiz gibi videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bunları yapanlar inşallah bu sınavından 100 notunu alır diyerek de duamızı etmiş olalım. Daha fazla örnek yazılı sorular için yazılıyım.net adresimize ziyaret edebilirsiniz. Kanalımızdan diğer derslerinde yazılı videolarını izleyebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.